YouTube kanalımdan herkese selamlar. Borsa Aklı Ali Osman Çetin kanalımdan herkese selamlar arkadaşlar. Endeksimiz, borsamız tekrardan e, bugün açılması itibariyle yataylarda e, inşallah toparlayacak. Kesinlikle elinizdeki malları kaptırmayın arkadaşlar. Bakın burası Avanos. Benim e, ilçem, yani ben Nevşehir Avanoslu olduğum için de gördüğünüz orta bir canlı yayın yapalım dedim. Ee, inşallah borsamız toparlayacak kesinlikle. Ee, bundan şüpheniz olmasın arkadaşlar. Ama güzel hisseleri almaya devam edeceğiz inşallah. Ee, gıda hisselerinde Kütahya şekerde patates, Atakey patates'te bunlar yükselecek arkadaşlar. Endeks bakın e, eksilerde. Bugün ben e, sağlık hisselerindeki yükselişlere istinaden Angen'i WhatsApp grubunda vermiştim. Bugün tavan yaptı. Hatta günlük veya haftalık olarak demiştim. Bugün yine sağlık hisseleri tavan yaptı. Gerek R T L laboratuvarları, gerek Angen. Angen'i buralardan yirmi birlerden bu gösteriyor ki önümüzdeki kış ayı içerisinde e, sağlık hisselerinde yükselişler devam edecek arkadaşlar. Bu yüzden Angen'i yirmi birlerden de toplayabilirsiniz. E, yükselişlere devam edecektir. E, sağlık hisselerinde hareketlilikler olacaktır. Bu yüzden devam edebilirsiniz arkadaşlar. Elinizdeki hisseleri dobur olsun, Atakey olsun, bunları bekleyeceğiz arkadaşlar. İlla ki hemen çıkacak diye bir kural yok. Biz aylık vermiştik, haftalık vermiştik. Bunları teker teker bilmek gerekir. Hisselerinden de Angen'i gönül rahatlığına yirmi birlerden toplayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle, borsanın farklı bir mantığı vardır arkadaşlar. Şimdi her zaman sürekli yükselecek diye bir kural yok. Biz kanalımızın adını neden BORSA AKLI Ali Osman Çetin? Yani neden BORSA AKLI? Çünkü borsanın mantığı normal e, hayat mantığı gibi değildir. Borsanın kendi içerisinde bir mantığı, kendi düşünme bir aklı vardır. Bu yüzden mesela dün örnek vereceğim. Dün ben e, e, T V kanalların birinde bir borsa uzmanını dinliyordum akşam. Klişe bir söz söyledi. Dedi ki e, bir hisse gördüğü yeri, bir endeks, bir altın, bir emtia veya bir hisse senedi gördüğü yeri mutlaka tekrar görecektir. E, bu kuraldır diye bir Klişe söz söyledi. Bunu herkes söylüyor. Bir hisse gördüğü yer gördü. Böyle bir şey yok arkadaşlar borsada. Şimdi örnek vereyim. Nibas, Niğde Beton, Nibas. Ee, sanırım iki sene önce altılardan, altılardaydı. Bakın Nibas altılardaydı. Patronu, zengini, grupları bir araya geldiler. Zengin patronları, arkadaşlar bir araya geldiler. Spekt olarak Nibas'a bir el attılar. Nibas ne yaptı? beş altı ayda doksanlara çıktı. Bilenler bilir iki sene önce. altılardan doksanlara çıktı Nibas. Daha sonra tabii spektif olduğu için patronları, şunlar bunlar satışlarını, zenginler, kodamanlar birleşip hisseyi spekt olarak yükselenler satış yaptı. on ikilere kadar düştü. yirmilere, otuzlara, kırklara düştü ve kimse de bir şey yapamadı. Hatta bir ara sahte bir kaset falan diye bir şeyme yaydılar Nibas'taki olaylar falan gibisinden. Ne yaptı? doksan altılardan doksanlara çıkan Nibas tekrar on ikilere düştü ve tekrar e, hani o söyle, o uzmanın da söylediği gibi tekrar gördüğü yeri, yani doksanları görmesi çok zor. Ha, o diyor ya veyahut da sizler söylüyorsunuz ya, bir hisse illaki çıktığı yeri tekrar görür diye. Bizim borsamız öyle değil arkadaşlar. Yani spek hisseleri oluyor. Bir daha Nibas'ın doksanları görmesi belki yıllar alır, belki de hiçbir zaman bir daha görmez. Bu yüzden yani borsanın bunu anlatmaktaki sebebim, borsanın kendi bir aklı vardır arkadaşlar. Bu yüzden e, yani sabırlı olun. Bizlere güvenin. Bizim kanalımızın ismi de bu yüzden Borsa Aklı. Sesim nasıl arkadaşlar? Gidip geliyor diyenler var. Sesim inşallah iyidir. Hani görüntü önemli değil ama e, ses önemli. E, şimdi görüntü de belki e, donup kalabilir ama sesimi anlamanız şart. Bu yüzden soruyorum. Sesim nasıl, iyi mi? Bunu bir e, kesinleştirelim. Tümosan'ı sormuş. Tümosan'ı yüz altmışları hedef göstermiştik arkadaşlar. İnşallah Tümosan da yüz altmışlara e, gelecek. Yani e, Saime Hanım demiş ki hocam belki zamanla gör demiş. Yani Nibas'ın tekrar doksanları görmesi şu an sanırım on yedilerde artık yıllar alır. on sene mi yirmi sene mi? Çünkü spekt ise e, var böyle spekt hisselere yukarıda yakalanmayın. Ben sizlere hiçbir zaman spekt bir hisse vermedim. Vermiyorum da. Dobur da spekt bir hisse değil. Dobur çıktığı yerleri de görür. Daha yüksekleri de görecek inşallah. Durdo yarın e, zaten Durdo altmışlardan düşmüşüdü. Durdo yarın temettü verecek. S P K onayı geldi miydi Durdo'yu kimse tutamaz arkadaşlar. Biz neden sizlere toplatıyoruz? Çünkü her an temettüden sonra S P K'nın onayı gelebilir. Perşembe gelebilir, Cuma gelebilir. Bu yüzden e, bizim verdiğimiz hisselerde böyle Nibas'taki gibi hareketli, spekli olan hisseleri kesinlikle sizlere ulaştırmıyoruz. WhatsApp grubumda hafta içi her sabah hisseler veriyorum. Bakın WhatsApp grubumda e, bütün videolarımın canlı yayınlar, e, canlı yayınlarında olsun, diğer videolarda olsun, topluluk bölümünde olsun WhatsApp numara mevcut. Oradan iletişime geçip e, WhatsApp grubuma üye olabilirsiniz. sıfır beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir arkadaşlar. WhatsApp E, grubuma üye olmak isteyenler WhatsApp'tan yazabilir. Beğenilere de bir zahmet basalım. Her zaman olduğu gibi kanalımızı önermeyi unutmayın. Unutmayın. Diğer arkadaşlara, diğer borsa severlere önermeyi, kanalımızı tavsiye etmeyi unutmayın. Beğenilere basmayı unutmayın. Abone olmayan kardeşlerimiz de bir zahmet kanalımıza abone olsunlar. <clears throat> Mercan için de hakeza öyle. otuz beşlerde şu an. İnşallah önümüzdeki süreç içerisinde Mercan'a da yüzde iki yüz bedelsiz S P K onaylayacak. E, Mercan'da da İnşallah altmışları yetmişleri göreceğiz. Çünkü bedelsize giden sağlam hisse, kar getiren hisse, hani yükselebilecek hisselerden birisi. Önümüzdeki zaman içerisinde daha birçok e, S P K'dan onay bekleyip bedelsize gidecek hisseler alacağız arkadaşlar. Çünkü onu gösteriyor ki e, bu enflasyon farkını kapatabilmek için birçok hissede e, bedelsize gitmek durumunda kalacak önümüzdeki süreç içerisinde. Çan Termik e, gerçekten e, toplanabilir. Neden toplanabilir? Enerji hisselerinde hareketlilikler olacak demiştik. Enerji hissesindeki hareketlilikler Ekim-Kasım aylarında bekliyoruz ve e, önümüzdeki zaman içerisinde ben Çan Termik'in tekrar otuzlar üzerine geleceği kanaatindeyim. Enerji hisseleri de vereceğiz. Enerji hisselerini de e, Ekim aylarında yavaş yavaş hem WhatsApp grubumuzda hem e, canlı yayınlarımızda vereceğiz inşallah. Şehir içi dolmuş geçti, bizi toza bıraktı arkadaşlar. Kusura bakmayın. Mercan hissesi yükselecek kesinlikle, şüpheniz olmasın. Bakın bu dönem e, satışların olduğu yatay dönem sekiz binler civarında ama inşallah endeks toparladığında da birçok hisselerde, sizlerle paylaştığımız birçok hisselerde de güzel karlar edeceğimiz zamanlar gelecek. Bunlar çok uzun değil. Bu hafta e, toparlayacak endeks, şüpheniz olmasın. Bugün eksileri de açtı, yatayları da açtı ama hafta içi kesinlikle ve kesinlikle e, borsamız yavaş yavaş toparlanmaya başladığı dönem içerisinde hisselerimizin yükseldiğini göreceğiz inşallah. Tekrar söylüyorum, WhatsApp grubuma üye olmak isteyenler açıklamalar kısmında WhatsApp numaram mevcut. sıfır beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir. Hem elinizdeki hisselere bakalım, hem WhatsApp grubumuza üye yapalım, hem de hafta içi her gün verdiğimiz hisselerden faydalanın, hem de elinizdeki hisseleri analiz yapalım. Beğenilere basmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Çünkü benim videolarım ortalaması sekiz on dakika olmak şartıyla çekiyoruz. Ama önümüzdeki zaman içerisinde inşallah videolarımızı süresini uzatacağız. Belli bir zaman dilimine koyacağız. Yani gün içerisinde belli bir saatlere belli bir e, video dakikasını ayarlayacağız. Ama şimdilik e, gün içerisinde hafta içi her sabah hisselerimizi analiz, yorum, endeks hakkındaki yorum, analizlerimizi canlı